Türkiye İstatistik Kurumu her yıl düzenli olarak 2006'dan bu yana yoksulluk araştırmasını yayınlıyor. Bu benim için çok önemli. Çünkü ben hep ne diyorum? Benim için ekonomi borsa değildir. Benim için ekonomi faiz değildir. Benim için ekonomi döviz değildir. Benim için ekonomi iştir, aştır, halkın refahının yükselmesidir, yatırımdır, teknoloji üretimidir diyorum biliyorsunuz. O yüzden yoksulluk araştırmasının verilerini ben çok önemsiyorum. 2019 araştırması bu. Biliyorsunuz 2019'da hükümet piyasaya acayip para pompaladı. Bu parasal genişlemeyle 2018'deki o doların zirve yaptığı yerlerden doları geri çekmek üzere Merkez Bankası'nın kaynakları kullanıldı. Piyasayı iyileştirmek için büyük çabalar harcandı. Ama ona rağmen sonuçlar kötü ve benim tahminlerimde bu sonuçlarla da oynandı. Yani durum aslında bundan daha kötü ama şu anda biz gene de o oynanan sonuçlara rağmen yoksulluk durumunun 2019'da çok kötü olduğunu görüyoruz. 2020 araştırması önümüzdeki yıl, yani 2021'in işte bu günlerinde gene Eylül ayı ortası gibi açıklanacak. Onu da o zaman göreceğiz. Şimdi isterseniz bir dönelim ve bu araştırma bize ne diyor? Siz gençlere, işte Ahmet'e, Onur'a, Ali'ye, Umut'a ne vaat ediyor, bize ne söylüyor? Bir bunu görelim istiyorum. Çünkü bu öyle faiz gibi, öyle döviz gibi kolayca atlatılabileceğiniz bir şey değil. Yoksullukla mücadele çok zor bir şekilde adım alır. Çok zor bir şekilde geriletilir. Yani orada çok zor mesafe alırsınız. İsterseniz rica edelim Aydın'dan ve bize ilk grafiğimizi versin. Hepimiz görelim, öğrenelim neler oluyor. Yayınımıza başlayalım. 2019'da diyor Türkiye İstatistik Kurumu, yoksullar ordusuna 412 bin kişi daha katıldı. Dikkatinizi çekiyorum. 2019'da 412 bin kişi daha yoksullar ordusuna katıldı. 412 bin kişi daha artık yoksul sınıfı içinde. Bu da Türkiye İstatistik Kurumu'nun resmi yoksul tanımı. Birazdan da ona gene geleceğim. Ayrıntılarıyla bakacağız. Kim yoksul, üniversiteli yoksul sayısı ne, ayda ne kadar kazanan, günde ne kadar kazananı yoksul sayıyor Türkiye İstatistik Kurumu diye. Şimdi hemen verilerimizin ayrıntılarına gidelim, ayrıntılarına dönelim, bir bakalım. Şimdi yoksulluğun önemli göstergelerinden biri nedir? Borçluluktur.
Borçlulukta da çok önemli bir şey var dostlarım. Biz ev kredisini borç olarak saymıyoruz İktisat camiasında. Neden? Çünkü o bir yatırım. Araba gibi değil. Arabanızda bir kaza yaparsınız, bir şey yaparsınız, araba işe yaramaz hale gelir. Ama evi bir yatırım sayıyoruz. Hayır, deprem riski var ama zaten depreme dayanıklı evler alacağınızı, depreme dayanıklı evler yapılacağını sayıyoruz. Onun için ev kredisi hariç halkın ne kadarı borçlu diye bakıyoruz. Bakın bu çok önemli. Bu ne demek? Şu demek. Halkın geçinmek için, evine çamaşır makinesi, buzdolabı almak için veya başka ihtiyaçları için ne borcu var? Ne kadarının borcu var? 2006 yılında her Türkiye'de yaşayan 1000 kişiden 533'ünün, yani %53,3'ünün borcu vardı. Ev kredisi hariç borçluydu. Halkın %53,3'ü borçluydu. 2018'de her 100 kişiden, bunu yıl yıl biliyoruz ama ben hani 2006'yı başladığı yıl bu araştırmanın, 2006'yı, 2018'i ve 2019'u koydum. 2018'de her yıl artarak 1000 kişiden 704'ünün ev kredisi hariç borcu var. 2019'da her 1000 kişiden 711'inin, yani %71'inin halkın, hani neredeyse 4 kişiden 3'ünün borcu var ev kredisi hariç. Ev kredisi bunun içinde yok. Yok. Düşünebiliyor musunuz? Bugün Türkiye'de her bir hane başına bir tane protestolu senet düşüyor neredeyse. Haciz düşüyor. Dolayısıyla bu rakam bizim için çok önemli. 100 kişiden 71'i, 1000 kişiden 711'i ev kredisi hariç borcu var. Ev kredisi olanları koysak bu rakam nereye gelecek onu bilmiyorum. Ama her 100 kişiden 71'i borçlu. Bu çok önemli. Gerçekten çok önemli bir rakam. Bu rakamı ben çok önemsiyorum. Şimdi bundan sonraki rakamımız Aydın gönderecek, şimdi göreceksiniz. O da borç nedeniyle borcunuz olabilir ama onu düzenli ödeyebilirsiniz. Sıkıntıda olabilirsiniz, çok sıkıntıda olabilirsiniz. Finansal sıkıntı, yani borcumu ödeyemiyorum, çok zor ödüyorum durumu. İşte o her 100 kişiden 26,3'ü diyor ki ben finansal sıkıntıdayım. Finansal sıkıntıdayım. 4 kişiden biri borçlarımı ödeyemiyorum ben artık.
Yani borç ödemem mümkün değil. Çok kötü durumdayım, çok sıkıntıdayım, finansal krizdeyim diyor her 100 kişiden 26'sı. Dostlarım, bu rakam çok önemli ve 2019 rakamı. Bakın bunun içinde korona geldikten sonra hükümet halkı değil, patronları mali olarak destekledikten sonra ortaya çıkan tablo yok bunun içerisinde. Bunun içerisinde 2019 rakamları, 2019'un durumu var. Peki Türkiye'de kimin kazancı ne kadar, geliri ne kadar? Eğitim seviyesine göre. Eğitimle gelir arasında Türkiye'de hala çok önemli bir bağ var. Bu yüzden çocuklarımızı okutmak, daha iyi bir geleceğe kavuşsunlar istiyoruz. Okuma yazma bilmeyenlerin ortalama aylık kazançları 1177 lira olmuş 2019 yılında. Okul bitirmemişlerin 1523 lira olmuş. Lise altı eğitimlerin 2236 lira olmuş. Lise ve dengi okul, yani enstitü meslek lisesi dahil olmak üzere dengi okulların 2842 lira olmuş. Üniversite mezunlarının ortalama kazancı 4324 lira olmuş 2019 yılında. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl olabilir, 1177 lira asgari ücretin altında. Dostlarım, bu ülkede çalışan 3 kişiden biri kayıt dışı çalışıyor zaten. Ne zannettiniz de siz? Onların nasıl paralar aldığını zannediyorsunuz siz? Yevmiye ile çalışan insan diye bir şey duydunuz mu siz? Yevmiye ile çalışan, haftalık ya da günlük yevmiye ile çalışan, inşaatlarda iş varsa çalışan, yoksa oralarda böyle bekleyen, amele pazarlarında, tarlalarda çalışan insanlar. Bir de onları düşünün. İşte o asgari ücreti onun için baz olarak almayın lütfen. Şimdi bir sonraki verimize bakalım. Bir sonraki verimiz borçlar size yük getiriyor mu diye sormuş Türkiye İstatistik Kurumu. Biraz önce size göstermiştim finansal sıkıntıda, finansal krizdeyim diyenleri. Bu şimdi bütün borçları kapsıyor. Borçlarınızı ödemekte zorlanıyor musunuz? Kolay mı ödüyorsunuz? 2018 yılında halkın sadece %15,8'i borçlar çok yük getiriyor bizim ailemize derken 2019'da bu sayı 19'a fırlamış. %19. Yani her 5 kişiden biri bizim ailemizde borç ödemeleri çok sıkıntı getiriyor diyor. 2020 değil, bakın 2020'de bu sayının nerelere çıkacağını hepiniz tahmin ediyorsunuz.
Biraz sıkıntı getiriyor diyenlerin oranı 42,5. Hayır diyenlerin oranı 9,6'ya inmiş. Borcum yok diyenlerin oranı da 28,9'a düşmüş. Halbuki 29,6'sının 2018'de borcu yokmuş. Bugün 28,9'unun borcum yok diyor. İşte onların da 2020'de ne durumda olacaklarını şu an itibariyle bilmiyoruz ama hepimizin bir tahminleri var. Peki kişi başına aylık gelir açısından baktığımızda yoksulluk araştırması bize ne diyor? Çünkü yoksulluğu 3 ayrı kategoride ele alıyor. Ortalama gelirin %40'ı kadar kazananlar, %50'si %60'ı kadar kazananlar diye ele alıyor. Ayda kişi başına 719 liradan az veya günde 24 liradan az geliri olan insanların sayısı 2018 yılında 6 milyon 322 bin kişiymiş. 2019 yılında günde 24 liradan daha az kazanan geliri olan insan sayısı 6 milyon 710 bin kişi olmuş. Şimdi gene hemen şey demeyin, asgari ücret şu kadar, asgari ücret bu kadar. Hayır arkadaşlarım, asgari ücretli evde 4 kişiye bakıyorsa, yani karısı ve 2 çocuğu varsa bu 4'e bölünecek zaten. Bu o sayı. Kişi başına 24 lira gelir düşen insan sayısı günde 24 lira. 24 liraya ne yersiniz? Siz bana bir söyleyin. Ejder meyveli smoothie içeceksiniz 24 liraya. Ne yiyeceksiniz bana söyleyin. 6 milyon 710 bin kişi günde 24 liradan az gelire sahip. Bu sayı 2018'de 6 milyon 322 bin kişiymiş. Dikkat edin, 380 bin civarında artmış bu sayı neredeyse. 380 binden biraz fazla artmış bu sayı. 6 milyon 710 bin kişiye gelmiş. Şimdi ikinci kıstas bunun bir tık üstü. Aydın arkadaşımız gönderecek ve göreceğiz. O da günlük geliri 30 lira, aylık geliri kişi başına 899 lira olanlar. Şimdi bunu 900 lira derseniz bunu aslında oldukça iyi bir gelir bulabilirsiniz 2019 için. Çünkü 4 ile çarparsanız bunu. Ama günde 30 lira dostlarım. Günde 30 lira. Günde 30 liradan az geliri, kişi başına geliri olan insan sayısı 550 bin kişi artarak 11 milyon 641 bin kişiye gelmiş. 11 milyon 641 bin kişi 2019 yılında kişi başına 30 lira gelirle geçiniyor dostlarım. Kişi başına 30 lira günde diyorum size. Ayda 900 lira, 899 lira. Bir sonraki grafiğimizle net olarak görelim. Bu Türkiye'deki her 5 kişiden biri yoksul demek. Türkiye nüfusunun %21,3'ü, yani 5 kişiden fazlası, 1000 kişiden 213'ü günde 36 liradan daha az gelirle yaşıyor. Dostlarım bir daha söylüyorum. Günde 36 liradan daha az gelirle yaşıyor 5 kişiden biri, %21,3'ü bu. Ben size daha önce burada söylemiştim. Neden Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da bizim kadar asgari ücret konuşulmuyor da biz asgari ücreti günlerce günlerce konuşuyoruz? Çünkü Türkiye'deki halkın %45,6'sı asgari ücretle çalışıyor. İnsanları asgari ücrete mahkum ettik. Asgari ücret siz hayata yeni atıldığınızda veya ben çok çalışmayacağım, böyle kısa süreli çalışacağım, günde 2 saat, haftada 2 gün veya çalışacağım dediğinizde almanız gereken ücrettir. Bir insanın 30 yaşına gelip, 28 yaşına gelip, üniversiteleri bitirmiş, bir kariyer yapmaya başlamış bir insanın hala asgari ücret alıyor olması veya yılların 10 yıllık, 15 yıllık vasıflı işçisinin asgari ücret veya ondan 100 lira, 200 lira fazla alıyor olması utanç verici bir şeydir. Asgari ücret adı üstünde. İşe yeni başladığınızda, vasıfsız olduğunuzda, çok az çalışmak istediğinizde alacağınız asgari bir ücrettir. Türkiye'de nüfusun %45,6'sı asgari ücretle çalışıyor. Onun için asgari ücreti bu kadar önemsiyoruz. O yüzden bu kadar asgari ücreti konuşuyoruz biz. Ve şimdi buradan yeniden asıl konumuza dönüp biraz eğitimle ilişkisine, bu yoksul sayılarının oranına bakacağız. Ama şu grafiği tekrar bir görelim. Aydın arkadaşımız ilk grafiğimizi bir daha versin. Türkiye'de 412 bin kişi, onu bir daha size yayının başında gösterdiğim grafiği hatırlatmak istiyorum. Yoksulluk sınırına, bu gösterdiğim yoksulluk sınırına değil ama dip yoksulluk, dip yoksulluk dediğim. O 20 küsur lira günlük geliri olanlar arasına katılmış 412 bin kişi.
Bu çok önemli bir sorun. Çok önemli bir sorun. Hepimiz için büyük bir sorun. Hepimiz için gerçekten acı bir durum. Şimdi biraz isterseniz ayrıntı verelim. Biliyorsunuz ben ayrıntıları çok severim. Eğitim seviyesine göre ne kadar yoksul var bu ülkede diyelim ve biraz onu görelim, beraber bir ona bakalım. Öncelikle okuma yazma bilmeyen, yani okumaz yazmaz olan kaç kişi var onu bir görelim. 1.405.000 okuma yazma bilmeyen kişi yoksul. Okul bitirmemiş 840 bin kişi. Yani okuma yazma öğrenmişler, ya kursa gitmişler ya gitmişler ama sonra terk etmişler, diploma almamışlar. Yani bir diploması yok, herhangi bir okul bitirmemiş, ilkokulda dahil olmak üzere bitirmemiş. 840 bin kişi yoksul. Şimdi yukarı doğru biraz daha gidelim ve onu görelim. Bir diploması olan, yani ne? İlk önce ilkokul mezunlarından başlayalım. Hemen Aydın arkadaşımız gönderecek şimdi. Lise altı'nı göreceğiz. Lise altı, yani lisenin altında işte ortaokul ve yani 4 yıl ve 8 yıl şu anki kafada, ama benim gibilerde olduğu için hani benim zamanımda 5 yıldı ilkokul, ortaokul 3 yıldı. Lisenin altında olanlar 8 yıl daha altında eğitim gören yoksul sayısı 2018'de 3 milyon 708 bin kişiymiş. 2019'da 4 milyon 419 bin kişi olmuş lise altındaki yoksul sayısı. Şimdi bir dönelim, lise mezunlarındaki yoksulluğu görelim. Ne kadar lise mezunu, kaç lise mezunu yoksul, bir de ona bakalım isterseniz. Lise ve dengi okuldan mezun olan, yani Endüstri Meslek Lisesi'nden de mezun olabilirler. Bunlar meslek liselerinden mezun olabilirler. 2018'de 639 bin kişi, 2019'da 791 bin kişi. Yani lise mezunu 8 yıllık eğitimden sonra devam etmiş, 12 yılı bitirmiş kişilerden bahsediyoruz. Benim zamanımda 11 yıldı ama 639 bin kişiydi, 791 bin kişi yoksul. Şimdi üniversite eğitimi Türkiye'de çok üst düzey bir eğitim. Üniversitelerin seviyeleri birçoklarında gerçekten çok kötü durumda ama hemen Aydın arkadaşımız Onu da göndersin. Bir de üniversite mezunlarının yoksulluk durumunu görelim. Bu arada bunların 2019 olduğunu bir kere daha size hatırlatmak istiyorum. 2018 yılında 207 bin üniversiteli yoksuldu. 2018'de, 2019'da 251 bin kişiye fırladı. Üniversiteli yoksul. Bakın, işsiz şu bu değil. İşsiz olabilirsiniz ama evde oturursunuz. Ailenizin geliri yerindedir. Sizi yoksul saymıyoruz. Ailenizin gelirini, anne çalışıyor, baba çalışıyor, çocuk çalışıyor. Olabilir. Kaç çalışıyorsa toplam geliri o hanede yaşayan nüfusa bölüyoruz ve oradan bu sayıları buluyoruz. 251 bin üniversiteli bugün yoksul dostlarım. 251 bin kişi yoksul üniversite mezunu olup. Şimdi bunlar maddi yoksulluk verileriydi. Ama yoksulluk sadece böyle ölçülmüyor. Yaşadığınız ev nasıl? İşte efendim yediğiniz yemek, kaliteli protein alabiliyor musunuz? Tatile gidebiliyor musunuz? Evinizdeki mobilyaları yenileyebilir misiniz? Eskiyen mobilyaları gibi uluslararası arenada geçerli olan yoksulluk kriterleri var. Türkiye için de bunlar geçerli. İşte TÜİK onları da yayınlıyor, Türkiye İstatistik Kurumu. Hemen sitesine girip bu arada bunları görebilirsiniz. Halkın %37'si, bakın 100 kişiden 37'si rutubetli evlerde yaşıyor. Evinin penceresi akıyor, duvarlarından su sızıyor, bir rutubet var. Damı akıyor, rutubetli evlerde yaşıyor. Halkın %37'si, yani 1000 kişiden 369'unun evi rutubetli. Evinde rutubet var. Bu çok önemli bir şey. Yani sıhhi değil bunların konutları. İşte bu yoksulluğun önemli göstergelerinden birisi uluslararası alanda. Bir sonraki grafiğimiz gene yaşam koşullarına, halkın yaşam koşullarına göre yoksulluğu ölçen bir şey. Isınabiliyorlar mı? Halkın %39,3'ü evinde ısınma problemi yaşıyor. Ya yakıt alacak, odun, kömür veya doğalgaz parası yok veya az, çok dikkatli yakıyor. Ya evi o kadar kötü ki işte demin rutubetini gördük, çatısı akıyor, kapıları, pencerelerinde sorun var. Yeterince ısınamıyor. 100 kişiden 39,3'ü Türkiye'de yaşayan.
Bu çok önemli bir diğer yaşam koşulu anlamında yoksulluk göstergesi. Şimdi iki grafiğimiz daha olacak. Ben onlara da çok önem veriyorum. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum hemen. Halkın %58,7'sinin bir hafta tatil yapacak parası yok. Burada sorulan soru şu. Köye ya da akrabanıza, hani memlekete gittim falan, bunu tatilden saymıyoruz. Bir hafta bir tatil yöresine gidip bir hafta tatil yapabilir misiniz? Sorulduğunda halkın %59'u kesinlikle yapamam diyor. %59'u kesinlikle ben tatile ayıracak param yok benim diyor halkın %59'u. Ben bu sayının çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. İnsanların hani köye gitmeyi, memlekete gitmeyi, annenin babanın yanına gitmeyi hala gene tatilden saydığını düşünüyorum. O yüzden bunun böyle düşük geldiğini düşünüyorum. Çok daha yüksek olduğunu bu oranı düşünüyorum. Son iki grafiğimiz, en can alıcı iki grafiğimiz gelecek şimdi. Yaşam koşulları anlamında önemli grafikler bunlar. Diyelim ki evinizin mobilyaları eskidi. Halkın %56,6'sı diyor ki mobilyalarım istediği kadar eskisin, ben bu eski mobilyaları yenileyemem. Benim bunları yenileyecek param yok. Eski, yırtık, pırtık, ben bunlarla yaşamak zorundayım diyor halkın %56,6'sı. Peki acaba sizin ev harcamalarınız size yük getiriyor mu? Yani gıda harcaması, yakıt, kira, işte ulaşım, çocuklar, ev harcamaları yük getiriyor mu? Ağır bir yük getiriyor mu? Az bir yük mü getiriyor? Nasıl bir yük getiriyor diye sorulduğu zaman insanların 2018'de %15,8'i ev harcamaları çok ağır yük getiriyor derken 2019'da %19'u halkın ev harcamaları çok ağır yük getiriyor bize. Bakın burada borç ödemeleri falandan bahsetmiyoruz. Ev harcaması. Yakıttı, yemeydi, içmeydi, çocuğun önlüğüydü, kitabıydı, ısınmaydı, suydu, elektrikti, bunlardan bahsediyoruz. Halkın %19'u çok ağır demiş. Üstelik 2019'da parasal genişleme vardı. Ortalığa paralar saçılmıştı. Ona rağmen 2020'yi bir daha hesap edin siz. Şimdi son grafiğimizi göndersin Aydın arkadaşımız ve son grafiğimizi görelim. Bu benim için çok önemli.
Yeterli protein alabiliyorlar mı? Şimdi dostlarım, burada şu ölçülüyor. Ben bir et yemezim, vejetaryanım, katı bir vejetaryanım, yumurta da yemiyorum ben. Benim gibiler için de şuna bakılıyor. Kaliteli protein alabiliyor. Yani yeterince et, tavuk, balık yiyebiliyor mu? Veya vejetaryansa ona uygun kaliteli protein alabiliyor mu? Veya vegansa ona uygun kaliteli proteine ulaşabiliyor mu? Dikkat edin, bu çok önemli. Özellikle çocuk yaştakiler, genç yaştakilerin beyinsel gelişimi için kaliteli protein çok önemli. Halkın 1/3'ü düzenli olarak sağlıklı bir yaşam sürecek şekilde kaliteli protein alamıyor. Et, balık, tavuk düzenli olarak bu ürünleri tüketemem diyenlerin oranı %32,2'den 33,6'ya çıkmış 2019 yılında. Bu sayının 2020'de nereye geleceğini bir daha düşünün diyorum hepinize. Buradan lütfen hepimizin aklını başına devşirmesi gereken bir dönemde olduğumuzu, ekonomimizin pik yaptığını ama böyle değil, böyle yaptığını herkesin görmesi lazım. Yalan söylemeyelim. Gerçeği söyleyelim ki, teşhisi koyalım ki tedavi yapabilelim. Tedavi yapmak için gerçeği kabullenmek lazım. Hastaya diyorlar ki sen kansersin. Hayır, ben kanser değilim. Kemoterapi almayacağım. Hayatıma normal devam edeceğim. Fosur fosur sigara içeceğim ben. Yoluma devam edeceğim bu şekilde, kemoterapi almayacağım. Dostlarım, o hastanın iyi olma <laughs> şansı var mı? Yok. Yok. Önce hasta olduğumuzu kabul etmemiz lazım. Hala ekonomi pik yapıyor, pik yapıyor <laughs> derseniz siz anlamamışsınız. Hasta olduğunuzun farkında değilsiniz demektir diyelim. Ve burada bu yayını ben bitireyim. Bugünlük bir saattir yayındayız. Çok teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Tekrar görüşelim. Ben önümüzdeki hafta tatile gideceğim. Tatil yörelerinden böyle bir iki yayın yaparız belki gene. Eğer denk düşerse yıl biterken böyle bir tatil yapmak istiyorum. Çok sağ olun. Çok var olun. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Sağ olun. Hoşça kalın.